Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, siyer derslerimize devam ediyoruz. En son dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekkelileri genel bir şekilde İslamiyet'e davetinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde ise Darul Erkam ve Yasir ailesinden bahsedeceğiz inşallah. Efendimiz peygamberlik vazifesi geldikten sonra 3 yıl boyunca Allah'ın emriyle peygamberlik vazifesini gizli tutmuş. 3 yılın sonunda ise ilk olarak yakın akrabaları, sonrasında ise Mekkelilere genel bir davet ile İslamiyet'e çağırmıştı kıymetli izleyenlerimiz. Efendimizin Mekkelileri İslamiyet'e açıktan davet etmesiyle beraber müşrikler de Müslümanlara karşı olan eziyetlerini artırmış ve artık Müslümanlar için bu hal çekilmez bir durum almıştı. Ve dinlerini de yaşayamıyorlardı kıymetli izleyenlerimiz. Efendimiz de bu duruma bir çare olarak bir yer düşünmeye başlamış ve giriş çıkış kolaylığı ve etrafın iyi bir şekilde gözlemlenebilme imkanından dolayı Erkam bin Ebil Erkam'ın evini kıymetli izleyenlerimiz davet merkezi olarak seçmiş ve Müslümanlar artık burada rahat bir şekilde dinlerini yaşar hale gelmişlerdi. Darül Erkam dedi ve burası Erkam bin Ebil Erkam'ın evi de Darül Erkam, yani Erkam'ın evi şeklinde adlandırılmış ve böyle kalmıştır kıymetli izleyenlerimiz. Bu evde Hazreti Ömer gibi büyük sahabeler de Müslüman olmuştur kıymetli izleyenlerimiz. Dediğimiz gibi Müslümanlara karşı artık işkence ve eziyet o kadar çok artmıştı ki bu işkence ve eziyetin en büyüklerini tadan da Yasir ailesiydi kıymetli izleyenlerimiz. Yasir ailesi Mekke'ye Yemen'den gelmiş Mahzunoğullarından Ebu Huzeyfe'nin himayesinde çalışan bir aileydi kıymetli izleyenler. Ebu Huzeyfe Yasir'i yine hizmetçisi olan Sümeyye ile evlendirmiş ve bu evlilikten Ammar ve Abdullah adında iki çocuk dünyaya gelmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik vazifesine başladıktan sonra bu kutlu aile hemen İslam dairesine girmiş ve ailecek Müslüman olmuşlardı. Bunların tabii ki ailecek Müslüman olması müşrikleri ve Mahzunoğulları fazlasıyla kızdırmış ve bu aileye karşı işkence ve eziyetlerini artırmışlardı. Günlerden bir gün Yasir'e işkence ve eziyet ederlerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıka gelir ve Yasir, "Ya Resulallah, bu eziyet daha ne zamana kadar böyle devam edecek?" şeklinde söyleyince Efendimiz 3 kere sabredin ey Yasir ailesi şeklinde onlara sabır telkininde bulunmuştur.
Yasir o yaşlı vücudu o yapılan işkencelere daha fazla dayanamaz ve işkenceler sonucunda İslamiyet'in ilk şehidi olur kıymetli izleyenlerimiz. Yasir şehit olduktan sonra bu sefer müşrikler eşi Hazreti Sümeyye üzerinde Ebu Cehil'i görevlendirirler ve Ebu Cehil Hazreti Sümeyye'ye işkence etmeye başlar. Ona ağır sözlerde bulunur. Hazreti Sümeyye de Ebu Cehil'in söylemiş olduğu bu sözlere karşılık verince Ebu Cehil dayanamaz ve eline aldığı mızrakla beraber Hazreti Sümeyye'yi de şehit eder ve Hazreti Sümeyye de İslamiyet'in ilk kadın şehidi olur kıymetli izleyenlerimiz. Rabbim cümlesinin şefaatine bizleri nail eylesin inşallah. Yasir ve Hazreti Sümeyye şehit olduktan sonra müşrikler Ammar üzerinde yoğunlaşırlar ve ona giydirmiş oldukları zırhla onu çölün o kızgınlığına, güneşin en kızgın olduğu dönemde çöle çıkarırlar ki vücudu o zırhın etkisiyle beraber yansın ve eziyet çeksin diye uğraşırlar kıymetli izleyenlerimiz. Ve yine aynı şekilde vücuduna dağlama yaparlar ve günlerden bir gün Efendimiz denk gelir ve der ki ya Resulallah, bu eziyet, bu işkence daha ne zamana kadar böyle devam edecek deyince Efendimiz Allah'ım Yasir ailesinden kimseye cehennem azabı tattırma diye duada bulunur kıymetli izleyenler. Ammar boş bulunduğu vakitlerde, yani müşriklerden kaçabildiği durumlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gider ve ondan İslamiyet ile ilgili bilgilerini öğrenmeye devam eder. Tabi diğer vakitlerde ise müşrikler Ammar üzerine işkence ve eziyetlerini artırırlar. Yine günlerden bir gün Ammar'ı bir suyun içine sokup çıkardıkları sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıka gelir ve der ki ey Ammar, sana bir daha bu işkence yaparlarsa onlara istediklerini ver şeklinde Ammar'a telkinde bulunur. Müşrikler Ammar'ı alırlar ve derler ki Lat ve Uzza'nın Muhammed'in getirmiş olduğu dinden daha üstün olduğuna ve onun dininin yalan olduğunu kabul edeceksin şeklinde Ammar'a söylemesini isterler ve o da Efendimiz'den aldığı ruhsatla beraber onların söylediklerini tekrarlar ve bakarlar ki Ammar artık dininden döndü, söylediklerini, istediklerini aldılar, Ammar'ı bırakırlar. Ve Ammar koşa koşa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir.
Efendimiz onu görünce demek ki kurtuldun ha şeklinde kendisine söyler. Ammar ise hayır şeklinde Efendimiz'e söyler ve ağlamaya başlar. Efendimiz niçin ağlıyorsun, ne oldu şeklinde sözlerini söyleyince Ammar ben helak oldum, ben seni ve senin dinini inkar ettim şeklinde Efendimiz'e söyler. Efendimiz de bunu işkence altında ve kalbinde bunu yani dilinle söyleyip de kalbinden inkar ettin mi onların söylediklerini? Yani onların söylemiş olduklarını sadece dilinle mi söyledin deyince evet ya Resulallah, onların söylediklerini tekrarlarken kalbimde imanın ferahlığı, imanın genişliği vardı deyince Efendimiz senin için bir vebal yoktur. Eğer seni tekrardan yakalarlar ve aynı şeyleri söylettirirlerse yine söyle şeklinde onu ferahlatır, rahatlatır ve bu olaydan sonra Allah Teala ayet-i kerime indirir ve ayet-i kerimede kendilerini zorla alıkonuldukları halde dinlerinden dönmeleri isteyen kişiler kıymetli izleyenlerimiz Allah'ın vermiş olduğu ruhsatla o kişilerin söylemek istediklerini söyler ve dinlerinden, özür diliyorum, onların elinden kurtulabilirler kıymetli izleyenlerimiz. Ammar da dediğimiz gibi Efendimizin vermiş olduğu ruhsatla bunu yapar. Çünkü burada ne vardır kıymetli izleyenlerimiz? Kişinin kalbinde iman ferahlığı var. Yani sadece diliyle onların söylemiş olduklarını söylüyor. Yoksa kişinin kalbinde iman hala duruyor. Allah inancı, peygamber inancı, bütün inançlar duruyor. Sadece bu Allah Teala tarafından bir ruhsattır kıymetli izleyenlerimiz. Rabbim cümlesinin şefaatine bizleri nail eylesin. Rabbim onlar gibi kuvvetli iman, sarsılmaz iman cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet kıymetli izleyenlerimiz, dersimizi de burada noktalandırıyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.